Herkese merhabalar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kartları sıralayacağız futbol kartları hadi başlayalım. Kuresma 75 ST 75 Patch 78 So 71 pas 80 3, 36 Def 75 Pihi Morin Artı 10 hü hücum. hücum, Fenerbahçe'de hoca, e, artı 10 savunma. Arda Güler, e, 84 KEMP, Türkiye'den 76 PEÇ, 84 yo, 87 PAS, 85 TRI, 65 DEF, 71 PIHİ. Maradona 98 Kem Kem 95 Peç 94 Siho 93 Pas 98 Dri 42 Dev 78 Bihi Neymar JR 89 Liv Liv 87 Peç 83 Şihi 85 pas, 93 dri, 37 def, 61 pi Kerem. 77 silo, 84 peç, 73 yo, 71 pas, 79 dri, 38 def, 56 pi İbran Miho, iç, iç, 82 stn. ZNT 58 patch 90 siho 76 pas 82 3 34 def 72 pihihi Dizeko 84 tn 63 patch 84 CHO 71 pas 77 dri 45 def 75 pihihi Drop. Ba, ba, 84 SET 73 PEÇ 84 şu 75 PAS 78 DİRİ 37 DEV 78 PİHİHİ ABU BAKAR 75 SET 73 PEÇ 78 şi, o 71 PAS 77 DİRİ 36 DEV 75 PİHİHİ Alex de Zio, 81 Kim 46 Peach 80 Siho 84 Pace, 82 Dri, 45 Def 65 Pihihi Ben Zama 91 ST 80 Peach 88 Siho 83 Pass 87 Dri 39 Def 78 Pihihi Ronaldo 90 st, 81 peç, 92 shd, 78 pas, 85 dri, 34 def, F, 75 bihihi. Messi 91 V 81 peç, 89 shd, 90 pas, 94 dri, 34 def, 64 bihihi. Ronaldinho 95 Cam 94 Pech 91 Shuo 94 Pass 98 Dri 40 Def 84 Pihihi De Bruyne 91 CM 74 Pech 88 Seho se, 93 Pass 87 Dri 4 Def 77 yeah, Pihi Lewandowski 91 st, 75 P, 91 SHD 79 P, Pas 86 Dri 44 Def 83 Pihi Kane 89 ST 68 P, 91 SHO 83 Pas 82 Dri 47 DEV 82 PİHİHİ SALAH 90 rv 90 ANPEÇ 89 SİHO 82 PAS 93 45 DEV 75 PİHİHİ EMBAPPE 91 ST 97 PEÇ 89 SİHİDİ 80 PAS 92 dri 36 def 76 pihihi ikardi 77 snt 62 peç 77 siho 64 pas 72 dri 35 def 68 pihihi pep guardilio artı 10 hücum, hücum yönetmen artı 10 savunma